Kötü alışkanlıklar kendiliğinden oluşur, iyi alışkanlıklar ise çabayla, gayretle oluşur. Kötü alışkanlıkları yok etmek için, iyi alışkanlıkları ise kazanmak için çaba harcamak zorundayız. Sen hiçbir şey yapmazsan, başıboş oturursan iyi alışkanlıkların zayıflar, kötü alışkanlıkların ise kendiliğinden güçlenmiş, pekişmiş olur. Bu videoyu sonuna kadar izleyen sen değerli arkadaşım iyi alışkanlıklar edinmiş olacaksın. Bu videoyu sonuna kadar izleyerek soru çözme alışkanlığı edinmiş olacaksın. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım iyisinizdir. Bu videomda ek fiillerle ilgili daha önce sınavlarda çıkmış, Milli Eğitim Bakanlığı yapmış olduğu sınavlarda çıkmış ek fiillerle ilgili soru çözümü yapacağım. Hepinize iyi dersler diliyorum. Arkadaşlar toplam 10 soru var. Hemen ilk sorudan başladım. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili kelime ek fiil almıştır diyor. Ek fiilin iki tane görevi vardı. İsimlere geliyor ve isimleri yüklem yapıyordu. Diğeri ise basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı fiil haline dönüştürmesiydi. Arkadaşlar ek fiilin 4 tane zamanı vardı. Dığı görülen geçmiş zamanı, mış duyulan geçmiş zamanı, evet, SSA ek fiilin şartı, bir de ek fiilin geniş zamanı vardı, dır. Şimdi ek fiil isme gelip ismi yüklem yapsa da basit zamanlı fiili yine birleşik zamanlı fiil yapsa da bu eklerden bir tanesini mutlaka alacaktır. A seçeneğinden başladım. Beğendiği cümlelerin altlarını kırmızı kalemle çiziyor. Çiziyor kelimesinde ek fiil var mı? Bakalım. Çizmek fiil kökü oluyor sevgili öğrenciler. Sonra bir zaman eki gelmiş, kip eki gelmiş. Hangi zaman eki gelmiş? Yor, şimdiki zaman eki gelmiş. Peki size soruyorum. Çizmek fiilinde kaç tane kip eki var? Bir tane kip eki var. O da şimdiki zaman. Bu basit zamanlı fiil mi? Birleşik zamanlı fiil mi? Basit zamanlı fiil. Fiilimiz bir tane kip eki alınca basit zamanlı fiil oluyordu. O halde basit zamanlı fiillerde ek fiil olmuyordu. Birleşik zamanlı fiillerde ek fiil oluyordu arkadaşlar. O zaman A'da ek fiil yok. Şimdi arkadaşlar öğrencilerde şöyle bir algı var. Hocam ben ek fiili anlamadım. Anlamak için çaba göster lütfen. Bazı şeyleri ezberlemen gerekiyor. Şimdi dığı görülen geçmiş zaman, mış duyulan geçmiş zaman, SSA koşulu, dır da geniş zamanı. Sen bunları bir kere aklında tutman gerekiyor. Yine ek fiilin iki görevini aklında tutman gerekiyor. Esasında bu neden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Daha doğrusu öğrencilerin anlamamasının temel sebebi haber ve dilek kiplerini hala öğrenmemesinden kaynaklanıyor ve öğrencilerin fiil ile ismi hala birbirinden ayıramamasından kaynaklanıyor. B seçeneği ilkbahar gün geçtikçe kendini daha çok hissettiriyor. Sevgili öğrenciler, şimdi bu fiilimiz hangisi hissettiriyor? Zaten altını çizmiş. Yor şimdiki zaman eki. Şimdi soruyorum size, bu fiilde kaç tane kip eki var? Bir tane yor. O da şimdiki zaman eki arkadaşlar. Yani basit zamanlı fiil. Basit zamanlı fiillerde ek fiil oluyor muydu? Olmuyordu arkadaşlar. O zaman B'de de ek fiil yok. Arkadaşlar şurada bir tir var görüyorsunuz. Bu ek fiilin geniş zamanı değil. Unutmayalım. Bu yapım eki. Hissetmekten hissettirmek türemiş. Peki C'ye gelelim. O sıralarda ben 22 yaşında bir gençtim. Şurayı silelim sevgili öğrenciler. Peki o sıralarda ben 22 yaşında bir gençtim. Şimdi genç ne oldu? İsim oldu. Peki genç isim.
At yani arkadaşlar. Şuradaki D ne oldu? Ek fiilin görülen geçmiş zamanı oldu sevgili öğrenciler. O sıralarda ben 22 yaşında bir gençtim. Şimdi T ek fiilin görülen geçmiş zamanı genç ismine gelmiş, ismi yüklem yapmış. Yüklem 8. sınıf konusu arkadaşlar. Senin şu anda yüklem hakkında fazla bir şey bilmene gerek yok. Yüklem genellikle cümlenin sonunda yer alır. Demek ki arkadaşlar cevap Ceyhan'mış. Ceyhan'da genç kelimesindeki T ek fiilin görülen geçmiş zamanı. D seçeneği vadiyi en mutlu bakışımla uzun uzun seyrettim. Altı çizili fiil seyrettim. Çekimli fiilimizdir bu. Şimdi seyretmek fiilinde kaç tane kip eki var? Bir tane. Hangisi o da bakın D görülen geçmiş zaman eki. Yani bu basit zamanlı fiil. Basit zamanlı fiillerde ek fiil olmazdı. Cevap Ceyhan. Ceyhan'da ek fiil genç ismine gelmiş ve ismimizi yüklem yapmış. Şimdi 2 numaralı soru aşağıdaki altı çizili fiillerin hangisi demiş? Terk edilmiş alışkanlık anlamı kazandırmıştır demiş. Değerli öğrenciler, ek fiilin ikinci görevi neydi? Basit zamanlı fiillere gelerek o basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı fiil haline çevirirdi. Tabii ki birleşik zamanlı fiildeki ek fiil cümleye farklı anlam özellikleri katardı. İşte onlardan bir tanesi de terk edilmiş alışkanlık. Bunun bir formülü var. Eğer çekimli fiilde erdi, ardı diye bir ifade varsa orada terk edilmiş alışkanlık anlamı vardır arkadaşlar. Bu şekilde bir formül var. Er geniş zaman eki, D de ek fiilin hikaye birleşik zamanı, yani ek fiilin görülen geçmiş zamanı arkadaşlar. Şimdi değerli öğrenciler bu şekilde hemen seçeneklere bakalım altı çizili kelimelere. Şimdi kalkmıştır da var mı? Erdi, ardı yok. Gidemeyiz de var mı? Yok. Gidecekti de var mı? Yok arkadaşım. Peki A'da var mı? Gelirdik de var arkadaşlar. Bakın ir geniş zaman, D ek fiilin görülen geçmiş zamanı, yani hikaye birleşik zamanı. O zaman cevap Adana oluyor arkadaşlar. Bakın bu sorunun formül kısmı. Yani bu şekilde çözebilirsiniz ezbere. Peki hocam soruyu açıklayarak çözünüz. A hafta sonları bu göle balık tutmaya gelirdik. Şimdi bunların bir alışkanlığı varmış. Göle balık tutmaya gidiyorlarmış hafta sonları. Artık gitmiyorlarmış. Bu alışkanlıklarından vazgeçmişler. Bu alışkanlıklarını terk etmişler. O zaman cevap Adana oluyor. Şu gelirdik arkadaşlar birleşik zamanı cümleye terk edilmiş alışkanlık anlamı katmış. B seçeneği güya saat 12'de buraya gelecekti. Şimdi arkadaşlar ecekti diye bir kod varsa, yine bir formül varsa, daha doğrusu çekimli fiilde böyle bir ifade varsa orada da gerçekleşmemiş niyet anlamı vardır. Güya saat 12'de buraya gelecekti. Niyeti neymiş? 12'de oraya gelmek ama niyeti gerçekleşmemiş. Demek ki ecekti diye olunca gerçekleşmemiş niyet. Erdi diye olunca arkadaşlar terk edilmiş alışkanlık anlamı varmış. C eğer kar şiddetlenirse oraya gidemeyiz. Değerli öğrenciler burada nasıl bir fiil var? Burada olumsuz bir fiil var arkadaşlar. Bakın MMA fiilleri olumsuz yapabiliyor. Gidebiliriz arkadaşlar. Yeterlilik fiilinin olumsuzu. Yani geniş zamanın olumsuzu var burada arkadaşlar.
Ek fiil bu cümleye terk edilmiş alışkanlık anlamı katmamış. C seçeneği eğer kar şiddetlenirse oraya gidemeyiz. Fiilimiz gidemeyiz. Bakın burada M olumsuzluk eki var. O zaman fiilimizi hemen olumluya çevirelim. Gidebiliriz. Sevgili öğrenciler, bu önemli bir konu. 7. sınıf konusu. Fiilde yapı konusu. Bileşik fiil var burada. Gidebiliriz. Evet. Yeterlilik fiili. Kurallı bileşik fiillerden yeterlilik fiili var burada. Şu ebilmek ifadesi bu cümleye, daha doğrusu bu fiile yeterlilik, gücü yetme anlamı katıyor. O zaman burada ne anlamı var? Yeterlilik, gücü yetme anlamı var. Ama olumsuz olduğu için yapamayız demek istiyor. Gücümüz yetmez demek istiyor. Şurada bakın bir ir var, geniş zaman eki var arkadaşlar. Aslında geniş zaman eki sadece R'dir. Bunu söylemiştim daha önce videolarda. Parantez içinde ne olur? I olur, I olur, U olur, Ü olur, A olur, E olur arkadaşlar. Unutmuyoruz. Yeterlilik fiilin olumsuzu, yani gücümüz yetmez oraya gitmeye demek istiyor. D seçeneğine geldim. Acele etmeyin. Büyük ihtimalle vapur kalkmıştır diyor. Sevgili öğrenciler, kalkmıştır fiiline bakalım. Şimdi burada tır ek fiilin geniş zamanı, mış da duyulan geçmiş zaman eki. Burada birleşik zamanlı fiil yok arkadaşlar. Şöyle bir notum vardı konu anlatım videosunda. Ek fiilin geniş zamanı basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı fiil yapmaz. Değişik anlam özellikleri katar cümleye demiştim. Acele etmeyin, büyük ihtimalle vapur kalkmıştır. İhtimal olasılık anlamı katmış cümleye. D'de ihtimal olasılık anlamı var. C'de arkadaşlar yeterlilik anlamı var. 3 numaralı soru, numaralandırılmış cümlelerin hangisinde ek fiil kullanılmıştır diyor. 1. Fırtına çok kuvvetli esmiş. Fiilimiz esmek arkadaşlar. Esmek fiilini miş duyulan geçmiş zaman eki gelmiş. Burada kaç tane kip eki var? Bir tane kip eki var. Basit zamanlı fiil oluyor. Basit zamanlı fiillerde ek fiil olmaz arkadaşlar. Ek fiil birleşik zamanlı fiillerde olur. 2. Güvercinin karnı acıkmış. Şimdi arkadaşlar fiilimiz acıkmak. Peki acıkmak fiiline mış duyulan geçmiş zaman eki gelmiş. Kaç tane kip eki var? Bir tane kip eki var. Basit zamanlı fiil. Basit zamanlı fiillerde ek fiil olmaz. 3. Aslında bu avcıların tuzağıymış. Bakın tuzak isim. Tuzak ismini ek fiilin duyulan geçmiş zamanı gelmiş ve tuzak ismini yüklem yapmış. O zaman ek fiil 3 numaralı cümlede var. 4. Çok uçmuş, az dinlenmiş. Şimdi fiilimiz uçmak, muş duyulan geçmiş zaman eki. Bir tane kip eki olduğu için basit zamanlı fiil. Dinlenmek fiilimiz miş de yine kip eki arkadaşlar. Duyulan geçmiş zaman eki. Uçmuş ve dinlenmiş fiilinde bir tane kip eki var. Yani basit zamanlı fiil. Arkadaşlar basit zamanlı fiillerde ek fiil olmaz. Bunu unutmuyoruz. Ek fiil birleşik zamanlı fiillerde var. 3'te ek fiil isme gelerek ismi yüklem yapmış. Cevap Ceyhan. Dördüncü soru demiş ki aşağıdaki cümlelerin hangisi dığı eki ile tamamlanırsa terk edilmiş alışkanlık anlamı kazanır demiş. Değerli öğrenciler, ek fiiller basit zamanlı fiillere gelerek birleşik zamanlı fiil yapardı. Birleşik zamanlı fiil yapan ek fiiller cümleye farklı anlam özellikleri katardı. Onlardan bir tanesi terk edilmiş alışkanlık.
Çekimli fiilde erdi, ardı diye bir ifade varsa arkadaşlar orada terk edilmiş alışkanlık anlamı vardır, unutmayalım. Şimdi er geniş zaman eki, di ek fiilin görülen geçmiş zaman eki. Biz bunu ek fiilin hikaye birleşik zamanında diyoruz. A seçeneğinden başladım. Kuzenine doğum gününde bir yavru köpek alacaktı. Bakın t ek fiilin görülen geçmiş zamanı alacak fiiline geldi ve alacak fiili ne yaptı? Birleşik zamanı fiil yaptı. Birleşik zamanı fiilde iki tane kip eki vardır. Bakın birincisi acak, ikincisi t, ikincisi ek fiil oluyordu. Eğer fiilde, çekimli fiilde acaktı, ecekti diye bir ifade varsa orada gerçekleşmemiş niyet anlamı vardır. Peki bu da bir formüldür, unutmayalım. Peki bunların niyetleri neymiş? Bunların niyetleri arkadaşlar doğum gününde bir yavru köpek almakmış ama yavru köpek alamamışlar. Yani niyetleri gerçekleşmemiş, olmamış, amacına ulaşmamışlar. A cevap olmuyor. A'da gerçekleşmemiş niyet anlamı var. B işlerini bitirmenin neşesiyle koşar adımlarla yürüyordu. Bakın do ek fiilini getirdim yürüyor fiiline. Birleşik zamanlı fiil var burada. Yine burada arkadaşlar terk edilmiş alışkanlık anlamı yok. Yor var burada şimdiki zaman. C ne sabırlı bir insan olduğunu geldiği ilk günlerden belli etmişti. Bakın yine burada T var gördüğünüz gibi ek fiilin görülen geçmiş zamanı, birleşik zamanı fiil. Burada başkasından duymuş. D arkadaşlarıyla köyün girişinde buluşur. Nehir boyunca uzun bir yürüyüşe çıkardı. Bakın erdi diye bir ifade varsa az önce sorunun başında ben size ne yapmıştım? Açıklamıştım. Orada ne anlamı vardı? Terk edilmiş alışkanlık anlamı vardı. Peki neden vazgeçmişler bunlar? Arkadaşlarıyla köyün girişinde buluşuyorlarmış önceden. Nehir boyunca uzun yürüyüşlere çıkıyorlarmış. Şimdi buluşup nehir boyunca uzun yürüyüşlere çıkmıyorlarmış. Yani bu alışkanlıklarını, yürüme alışkanlıklarını terk etmişler, vazgeçmişler. O zaman cevap ne oluyor? Denizli oluyor. Beşinci soru, Özge altı çizili birleşik zamanlı fiilleri aşağıdaki gibi anlamlarıyla eşleştirmiştir diyor. Buna göre Özge'nin yaptığı eşleştirmelerden hangisi doğrudur diyor. Solda birleşik zamanlı fiiller var arkadaşlar. Birleşik zamanlı fiillerin olduğu cümleler var. Sağ tarafta birleşik zamanlı fiillerin cümleye kattığı anlamlar var. Söylediklerine göre oğlu bir bankada çalışıyormuş. Bakın yor şimdiki zaman eki, muş ek fiilin duyulan geçmiş zaman eki, birleşik zamanlı fiil. Peki bu cümlede ne anlamı var? Bu cümlede başkasından duyma anlamı var arkadaşlar. Yani ek fiilimiz muş başkasından duyma anlamı katmış cümleye. Ama gereklilik demiş bakın. O zaman 1M yanlış oluyor. Biz doğru olanı arıyoruz. Gereklilik olabilmesi için melimalı kip ekinin olması gerekir. 2. Dünyaya anlam katan bu insanların kim olduğunu bilmeliydi. Bakın melimalı gereklilik burada. Geçmişte kim olduğunu bilmeliydi. Yani geçmişte yapması gereken bir durumdan söz etmiş. Ama gerçekleşmemiş niyet demiş. O zaman 2L de yanlış oluyor. Gerçekleşmemiş niyet varsa arkadaşlar nasıl bir kodlama yapardık biz arkadaşlar? Acaktı, ecekti diye bir ne yapardık? Bir kodlama yapardık. Bir önceki soruyu mutlaka hatırlayanlar vardır. Peki. 3. Gençken aylık bir dergide atasözleri üzerine denemeler yazardım. Bakın erdi var. Erdi varsa ne oluyordu arkadaşlar? Terk edilmiş alışkanlık oluyordu. Bakın o zaman Ne oluyor? 3K doğru olmuş oluyor. Alışkanlığı neymiş? Gençliğinde aylık dergide atasözleri üzerine denemeler yazmakmış. Artık yazmıyormuş. Bu alışkanlığı terk etmiş. Cevap C. Başından geçen ilginç olayları anlatacaktı. Bakın ecekti var burada. Gerçekleşmemiş niyet anlamı var. Yani olayları anlatma niyetindeymiş ama bu niyet gerçekleşmemiş. Şart demiş arkadaşlar burada. O zaman 4 numaralı cümlede bileşik zamanlı fiilin açıklaması yine ne olmuş arkadaşlar? Yanlış yazılmış. Cevap Ceyhan. Altıncı soru, aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangisinde ek fiil vardır? Adana, Türkiye'de basketbol açısından hareketli bir dönem yaşıyoruz. Değerli öğrenciler, fiilimiz, çekimli fiilimiz yaşıyoruz. Şimdi bu fiilde kaç tane zaman eki var? Kip eki var. Bir tane. O da yok. Şimdiki zaman eki. Bu basit zamanlı bir fiil değerli öğrenciler. Uz, şahıs eki. Biz yaşıyoruz. Birinci çoğul kişi. Değerli öğrenciler, basit zamanlı fiillerde ek fiil olmaz. Ek fiil olması için birleşik zamanlı fiil olması gerekiyor. B seçeneği, Halit Bey kış mevsiminde ıhlamur içmeden duramaz. Duramaz çekimli fiil. Maz burada olumsuzluk ekidir. Hemen olumlu hale çevirelim fiilimizi. Durabilir. Durabilir fiilinde kaç tane kip eki var? Durabilir fiilinde bir tane kip eki var. O da geniş zaman. Bakın ir geniş zaman eki. Şimdi burada basit zamanlı fiil var. Bileşik zamanlı fiil yok. Bileşik zamanlı fiil olmadığı için yani ek fiil yok arkadaşlar B seçeneğinde. Aynı zamanda bakın ebilmek yeterlik fiilidir, unutmayalım. Kuralı bileşik fiil grubuna giriyor. Yapıcı bileşik fiil olarak karşımıza çıkıyor. Bu 7. sınıf konusu, unutmayalım. Ek fiillerden sonra fiilde yapı konusuna geçeceğim. C seçeneği, sıcakkanlı insanları kültürü ve tarihiyle İstanbul çok güzel bir şehirdir. Şehir ismini ek fiilin geniş zamanı dir gelmiş ve şehir ismini yüklem yapmış. O zaman cevap ne oluyor? Ceyhan oluyor. Bakın C'de ek fiil isme gelerek ismi yüklem yapmış. D seçeneği, eğlenerek çalışmayı hayal edenlere arkadaşım birçok öneri sunuyor. Yine arkadaşlar çekimli fiil var burada, sunmak. Bir tane kip eki var. O da şimdiki zaman eki. Bir tane kip eki olunca ek fiil olmuyor. Çünkü bir tane kip eki alınca fiilimiz basit zamanlı fiil oluyor. Ek fiil olması için fiilin birleşik zamanlı fiil olması gerekir. 7. soru ne demiş bana? Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde ek fiil farklı bir görevde kullanılmıştır diyor. Ek fiilin iki adet görevi vardı. Ek fiil isimlere geliyordu. İsimleri yüklem yapıyordu. Yani ek fiil isimlere geliyordu. İkinci görevi basit zamanın fiilleri birleşik zamanın fiile çeviriyordu. 1. Kendimi bir çocuk bahçesinde hayal ediyordum. Hayal ediyordum bileşik fiil, yardımcı fiile kurulan bileşik fiildir. Biz sadece ediyordum. Yani fiil kısmına bakalım. Yor şimdiki zaman eki. Du'da görülen geçmiş zaman eki. Kaç tane kip eki var? 2 tane. Yani bu bileşik zamanlı fiil. Bileşik zamanlı fiillerde ikinci kip ekine biz ne derdik? Ek fiil derdik. Zaten du burada ek fiilin hikaye bileşik zamanı. Peki burada ek fiil basit zamanlı fiili ne yapmış? Bileşik zamanlı fiile çevirmiş. 2. Salon genişliğinde bir havuz vardı. Arkadaşlar yüklem vardı. Var isimdir. Mevcut anlamına gelince var kelimesi isim görevinde kullanılıyor.
Var ismine ek fiilin görülen geçmiş zamanı gelmiş ve ismi yüklem yapmış. 3. Bir adam elektrik düğmesine basıyordu. Çekimli fiilimiz basıyordu. Yor şimdiki zaman eki, do görülen geçmiş zaman eki. Yine birleşik zamanlı fiil var burada. Yani ek fiil basit zamanlı fiili birleşik zamanlı fiile çevirmiş. İkinci kip eki ne oluyordu? Ek fiil oluyordu. O zaman arkadaşlar cevap ne oluyor? 2 oluyor. 2 numaralı cümlede ek fiil isme gelmiş. İsmi yüklem yapmış. 1, 3 ve 4'te ek fiil fiillere gelerek basit zamanlı fiilleri ne yapmış? Birleşik zamanlı fiile çevirmiş. 4. Sonra içerisi rengarenk ışıklarla doluyordu. Bakın doluyordu çekimli fiil. Yor şimdiki zaman eki. Do görülen geçmiş zaman eki. Kaç tane kip eki var? 2 tane kip eki var. İkincisi ne oluyordu? İkincisi ek fiil oluyordu. Doluyordu yine birleşik zamanlı fiil oluyor arkadaşlar. Unutmuyoruz. 8. soruya geldim. Aşağıdakilerin hangisinde gerçekleşmemiş gereklilik anlamı vardır diyor. Ek fiiller basit zamanlı fiillere gelerek onları birleşik zamanlı fiil haline çevirirdi. Ve arkadaşlar ek fiiller birleşik zamanlı fiillerde cümleye farklı anlam özellikleri katardı. İşte bize bu anlam özelliklerini soruyor. Adana ona hediye ettiğim kitabı hemen okuyacaktır. Şimdi fiilimiz okuyacaktır. Acak gelecek zaman kipi eki, tır geniş zaman eki. Arkadaşlar burada birleşik zamanlı fiil yok. Çünkü ek fiilin geniş zamanı birleşik zamanlı fiil yapmaz. Bunu ben konu anlatım videosunda size izah etmiştim. Yani açıklamıştım. Cümleye anlam özellikleri katar. Burada cümleye tır, ek fiilin geniş zamanı cümleye kesinlik anlamı katmış. Ona hediye ettiğim kitabı hemen okuyacaktır derken kesinlikle okuyacaktır demek istiyor. Peki B, teyzemlere giderken mutlaka tatlıcıya uğrardım. Bakın burada er ve d var. Er geniş zaman eki, ar geniş zaman eki, d da görülen geçmiş zaman eki. Şöyle bir kalıp vardı. Hatırladınız mı sevgili öğrenciler? Ardı, erdi diye olunca ne oluyordu? Cümleye ne anlamı katıyordu bizim d ek fiili? Terk edilmiş alışkanlık anlamı katıyordu. Peki bu alışkanlık hangisiymiş? Teyzemlere giderken mutlaka tatlıcıya uğrardım. Her gün tatlıcıya uğruyormuş teyzesine giderken arkadaşlar. Artık o alışkanlıktan ne yapmış? Vazgeçmiş. O zaman B'de terk edilmiş alışkanlık var. Bundan sonra teyzesine giderken arkadaşlar tatlıcıya uğramamış. C. Akdeniz'de dağlar şimdi renk renk çiçeklerle süslenmiştir. Burada bir ihtimal anlamı var arkadaşlar. Bakın yine tir ek fiilin geniş zamanı ne yapmış? Miş. Kip ekinden sonra gelmiş. Yine birleşik zamanı fiil yapmamış. Unutmayalım. A seçeneğinde bunu açıklamıştım size. Tekrar açıklıyorum. Tir ek fiilin geniş zamanı birleşik zamanı fiil yapmaz. Sadece cümleye olasılık ve kesinlik anlamı katar. Burada olasılık anlamı katmış. Akdeniz'de dağlar şimdi renk renk çiçeklerle süslenmiş olabilir demek istiyor. O zaman cevap neymiş arkadaşlar? Denizli'ymiş. Pazar günü sen de bizimle yaylaya çıkmalıydın. Bakın melimalı burada gereklilik kipi. D'da görülen geçmiş zaman eki arkadaşlar. Gerçekleşmemiş gereklilik. Yani yaylaya çıkmamış arkadaşlar. Gerekli olan şey ne? Yaylaya çıkması. Gerçekleşmemiş gereklilik anlamı ek fiil ne yapmış? Bu cümleye katmış. Şu d ek fiil oluyor arkadaşlar, unutmayalım. Ek fiilin hikaye birleşik zamanı.
9. soru, bu cümledeki altı çizili fiille ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenemez demiş. Ek fiil kullanılmıştır. Haber kipiyle çekimlenmiştir. Yapısına göre türemiştir. Olumsuzluk eki almıştır. Hemen bakalım arkadaşlar. Seninle yemeğimizi hiç paylaşmadık. Şimdi bir olumsuzluk ifadesi var arkadaşlar. MA çünkü olumsuzluk eki. O zaman artı koyalım. Şimdi arkadaşlar bunu olumlu yapalım o zaman. Paylaşmadık, paylaştık. Bakın hemen olumlu yaptım fiilimizi. Paylaştık. Peki. Tamam. Ek fiil var mı? Hemen ona bakalım sevgili öğrenciler. Yani iki tane kip eki var mı? Niye iki tane kip eki var mı dedim? Çünkü paylaşmak fiil arkadaşlar. Fiil kökü unutmayalım. O zaman ya birleşik zamanlı fiildir bu ya basit zamanlı fiildir. Peki kaç tane kip eki var? Bir tane kip eki var. O da t görülen geçmiş zaman eki. Yani basit zamanlı fiil arkadaşlar. O zaman burada ek fiil yok. Niye? Çünkü basit zamanlı fiillerde ek fiil olmaz sevgili öğrenciler. Ek fiil birleşik zamanlı fiillerde olur. Peki o zaman A seçeneği söylenemiyor. Haber kipiyle mi çekimlenmiş? Doğru. T görülen geçmiş zaman eki haber grubuna giriyor. Artı koyalım. Yapısına göre türemiştir diyor. Arkadaşlar fiilde yapı biliyorsunuz 7. sınıf konusu. Ek fiillerden sonra fiilde yapıya geçeceğim. Şimdi arkadaşlar kelimenin kökü paydır. Pay isim köktür. Peki pay isim köktür. Pay ismine ne gelmiş arkadaşlar? Laş yapım eki gelmiş. İsimden fiil türemiş. Paydan paylaşmak. Bakın isimden fiil türediği için biz buna türemiş fiil diyoruz arkadaşlar. Yani yapıca türemiş kelimedir. Buna da artı koyduk. Zaten olumsuzluk eki olduğunu söylemiştim. Şuradaki ma olumsuzluk ekiydi arkadaşlar. Ben yukarıya paylaşmak fiilini ne yaptım? Olumlu bir şekilde yazmış oldum. Ek fiil kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Bizim çekimli fiilimizde ek fiil yoktur. Evet, son soruma geldim. 10. soru bize ne demiş bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil kullanılmıştır diyor. Yine genel bir soru sormuş. Adana bazı dinleyiciler konuşmacının hareketleriyle daha çok ilgilenir. Tamam, burada bir fiil var. Fiil varsa bileşik zamanlı fiil olabilir. Bakalım iki tane kip eki var mı? Şimdi arkadaşlar ilgilenmek diyelim buna. Fiilimize ilgilenmek diyelim. Bu da türemiş fiildir. İlgidir bunun aslı arkadaşlar. Kökü ilgiden ilgilenmek olmuş. Oradaki len arkadaşlar yapım eki oluyor. Peki burada bakın dikkat edin. Bir tane geniş zaman eki var. İr. Başka bir kip eki var mı? Yok. O zaman bu basit zamanlı fiil. Basit zamanlı fiillerde ek fiil olmazdı. Ek fiil olması için birleşik zamanlı fiil olması gerekirdi. A seçeneği elendi. B. Bahar gelmeden bizim oradaki ağaçlar çiçek açtı. Şimdi açmak fiil arkadaşlar. T'da görülen geçmiş zaman eki. Zaten bir tane kip eki var. Bu da basit zamanlı fiil. Yani burada da ek fiil yok sevgili öğrenciler. Basit zamanlı fiil diyebilirsiniz. B seçeneği elendi. C. Alt kattaki komşumuz çok iyi bir insandır. Şimdi arkadaşlar insan isim. Tamam, insan ismini ek fiilin dır. Geniş zamanı gelmiş ve insan ismini yüklem yapmış. O zaman C seçeneğinde ek fiil var. Bakın insan ismini dır. Ek fiilin geniş zamanı gelmiş.
D seçeneğine gelelim. Meraklı olduğu için her akşam teleskobuyla yıldızları izliyor. İzlemek fiil arkadaşlar. Tamam. Yor şimdiki zaman eki. Bu fiilde, bu çekimli fiilde kaç tane kip eki var? Bir tane. Bir tane kip eki olunca ne oluyor? Basit zamanlı fiil oluyor arkadaşlar. Yani D seçeneğinde yine ek fiil yok. Cevap Ceyhan. Sevgili öğrenci arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'nın daha önceki sınavlarda sormuş olduğu ek fiillerle ilgili soru çözümü videosunun sonuna geldim. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.